Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler. Hazreti Mehdi'nin aleyhissalatu vesselam Şeyh Mufid'e yazıp göndermiş olduğu bir mektup var. O mektubun içerisinden bir kısmı bugün okuyacağız inşallah. Şeyh Mufid, Ehl-i Beyt alimlerinin en eskilerinden ve en meşhurlarındandır. Allah rahmet eylesin. Kendisine İmam Mehdi aleyhissalatu vesselam'dan özel bir lütuf vardı, özel bir sevgi, muhabbet vardı. Bu mektubu da bundan dolayı ona yazmıştı. Tabii kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, lütfen rica ediyorum, sahte Mehdilere inanmayın, sahte Mehdilere inanmayın. Bugün Türkiye'de ve dünyanın birçok bölgesinde sahte Mehdiler çıkıyor. Kendilerinin Mehdi olduğunu iddia ediyorlar ve hepsi de sapıktırlar. Bizim Hazreti Mehdi ile kastettiğimiz kişi 12 imamın sonuncusudur. Hazreti İmam Hasan Askeri'nin oğlu Hazreti Muhammed Mehdi'dir. 12. imamdır. Peygamberimizin soyundan gelmektedir. Ve o sıradan bir insan, sıradan bir imam, sıradan bir masum değildir. Hazreti İsa'nın gökyüzünden gelip arkasında namaz kılacağı kişidir. O kadar yüce, büyük bir makama sahiptir. Her neyse, bugünlerde İstanbul'da bir sapık daha yakalandı. Hilafeti Muhammediye diye bir isimleri vardı. Adı Mustafa'ydı, ben Mehdi'yim diye videoları falan çıkıyordu. Etrafında birçok insan toparlanmıştı. Define aramaya gitmişler bir yerde. Çok şükür polisler yakalamışlar ve bunun da sahte olduğunu, yalancı olduğunu anlamışlar, tutuklamışlar. Tabi böyle olaylar gerçekleşebilir. Bundan dolayı lütfen dikkat edelim ve gerçek Hazreti Mehdi ile ilgili bilgiler edinelim. Evet, Hazreti Mehdi Accelallahu Teala ferecehu şerif şöyle buyuruyor. Dostlarımız, Allah onlara kendisine itaat etme başarısını versin. Bize verdikleri sözü yerine getirme konusunda tek ruh halinde olsalardı, bizimle görüşme lütfu gecikmezdi. Yani Hazreti Mehdi aleyhissalatu vesselam insanların, Müslümanların, müminlerin, İslam ümmetinin, özellikle Ehl-i Beyt dostlarının vahdet içerisinde olmaları gerektiğini buyurmaktadır ve maalesef şu anda Ehl-i Beyt dostları arasında bile vahdet yok, birliktelik yok, dirlik yok. Hepsi birbirinden ayrılmış, hepsi birbirine düşman olmuş bir haldeler. Bundan dolayı Hazreti Mehdi'nin zuhuru gecikiyor. Bundan dolayı Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışı gecikiyor ve bu sorumluluklar, bu mesuliyetler bize ait. Bu suçlar bize ait maalesef. Devamında şöyle buyuruyor. Bize ve Hakk'a oranla marifetlerinin doğru olmasından dolayı bizimle görüşme mutluluğuna daha çabuk ulaşırlardı. Bundan dolayı kendilerinden beklemediğimiz amellerden ve hoşumuza gitmeyen davranışlardan bize ulaşan şeyler dışında bizimle onların görüşmesine hiçbir şey engel olmamıştır.
Yani Ehl-i Beyt dostlarından, yani Müslümanlardan beklenmeyen ameller gerçekleşmektedir. Beklenmeyen fiiller, eylemler gerçekleşmektedir. İşte şu anda İslam ümmetinin halini görüyoruz. Bir Filistin konusunda, bir Gazze konusunda bir araya gelip bir karar alamadılar. İslam ülkelerinin liderleri, İslam ülkelerinin kralları, şeyhleri maalesef bir tek karar alamadılar. Elin kafiri, gavuru, Amerika'sı, Avrupa'sı, NATO'su hepsi bir araya geldiler. 150 tane savaş gemisi gönderdiler. Yaklaşık Gazze'nin karşısına, Akdeniz bölgesine yaklaşık 150 tane savaş gemisi. Ve hepsinin içerisinde uçaklar var, askerler var. Oraya tabi seyretmeye gelmediler. Sinema filmi izlemeye gelmediler. Mutlaka Siyonistlere yardım ediyorlar, İsraillere yardım ediyorlar. Ama İslam ülkeleri, Müslümanlar sadece kınamakla, mahkum etmekle yetinebiliyorlar. Onu da çoğu cesaretle, güçlü bir şekilde söyleyemiyorlar birkaç ülke hariç. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, işte bizim öncelikle Müslüman olarak, sonra Ehl-i Beyt dostları olarak vahdet içerisinde, birlik dirlik içerisinde olmamız gerekiyor ki İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam zuhur etsin, ortaya çıksın ve bu zulümleri, bu kötülükleri ortadan kaldırsın. Evet, şurası çok önemli. Bundan dolayı kendilerinden beklemediğimiz amellerden ve hoşumuza gitmeyen davranışlardan bize ulaşan şeyler dışında bizimle onların görüşmesine hiçbir şey engel olmamıştır. Yani biz Müslümanlardan beklenmeyen ameller ve İmam Mehdi'nin, dolayısıyla imamlarımızın, dolayısıyla İmam Ali'nin, dolayısıyla Peygamber Efendimizin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hoşuna gitmeyen, dolayısıyla Allahu Teala'nın hoşuna gitmeyen ameller ortaya çıkmaktadır. Yani sadece bu vahdet konusunda, birlik dirlik konusunda değil, başka ameller de, kötü ameller de yapılıyor. İşte bundan dolayı yine zuhur, yine ortaya çıkış gerçekleşmiyor. Ve İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam sonunda buyuruyor ki, bizimle onların görüşmesine bundan başka hiçbir şey engel olmamıştır. Eğer biz özelde Ehl-i Beyt dostları olarak, genelde de Müslümanlar olarak kendimizi toparlarsak, kendimize gelirsek, gerçek imamları tanırsak, gerçek yöneticileri, Allah'ın seçtiği yöneticileri tanırsak, kabul edersek ve onların etrafında toparlanırsak, birlikte olursak, vahdet içerisinde olursak, işte o zaman Hazreti Mehdi zuhur edecek ve zulümle dolmuş olan dünyayı adaletle dolduracaktır. İnşallah biz de ona yardım edenlerden oluruz. İnşallah Hazreti Mehdi'nin kalbini hoşnut edenlerden oluruz. Allah'a emanet olun.